Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün kuşlara yem vermeye geldik. Gördüğünüz gibi bir sürü kuşlar var bu parkta.
Erkek, erkek şurada.
Erkek var, kız var. Değil mi Melek? Melek böyle yem aldı. Buğday. Yem atıyor. Maskemizi de taktık. Ondan sonra maskesiz dışarı çıkmayın arkadaşlar, tamam mı? Bugün çarşamba, çocuk günü. Melek de böyle kuşları göstereyim size, bakın. Bunlar kuş. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Bir sürü bir sürü yem atıyorlar. Burada bir sürü çocuk var. Melek, nasıl yem atıyorsun kızım? Göster arkadaşlarına.
Böyle.
Göster bakalım. Oo, çok güzel yem atıyorsun ya.
Onları da yapalım.
Evet. Oo, onlara da atıyor.
Kızını attım.
Koluna mı attın? Kanadına attın galiba, değil mi?
Hı.
Heh, maskeni dur şöyle kapatayım anneciğim. Burnunuzu kapatın arkadaşlar, unutmayın. Evet, atıyor böyle yemini gördüğünüz gibi. Bak bak kuşlara bakalım. Gel bak, burada bir sürü var. Ay. Uçuyorlar böyle, bakın. Huu. Havalandılar. Havuz var burada. Melek de böyle geziyor işte, bugün onun günü olduğu için. Siz de dışarı çıkabilirsiniz bugün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kal yap kızım arkadaşlarına.
Arkadaşlarım görüşürüz.
Görüşürüz.